Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İzmirlilere şu soruyu soruyorum. Türkiye ekonomisinden, istihdam politikasından ve eğitim politikasından tamamen bağımsız olarak gençler veya kendisini genç hissedenler kendi bireysel ekonomilerini nasıl düzeltebilirler kısa vadede? Bunun öğrenmek istiyoruz. Belki vatandaşlarımızın çok güzel parlak fikirleri vardır, tüyoları vardır. Hani e, kısa vadede kendi ekonomimizi kalkındırabilmemiz adına bu tavsiyeleri alacağız. İyi seyirler.
Gençler kendi bireysel ekonomilerini nasıl düzeltebilirler?
Var ya, YouTube'da izlemediğim kanal kalmadı. Keşke biri bana böyle söz verse diye. Eren gel.
İyi denk gel.
Biz on yedi yaşımızdayız. on sekize gireceğiz. Ben hiç sanmıyorum yurt dışında böyle bizim gibi okuldan sonra işe gitsinler, yazın gezmek yerine işe gitsinler. Ben hiç sanmıyorum böyle şey yaptıklarını. Biz bunu yapmaya mecbur değiliz bence. Hükümet bizi buna zorluyorsa sıkıntı vardır iktidarda. Seçimde eee, Z kuşağı yüzde kaç? sekiz milyon kişi yeni oy verecek. Değiştirebileceğini düşünüyorum ben açıkçası.
Peki gençler kendi ekonomilerini düzeltebilirler mi? Mesela ülke ekonomisinden yana e, böyle hani olumlu düşünmeyen gençler, ülke ekonomisi düzelsin de bizim ekonomimiz düzelsin diyen gençler bu süre zarfında hani e, mağdur oluyorlar.
Ya şimdi şöyle.
Peki o gençler ne yapabilirler ki kısa vadede kendi ekonomilerini düzeltsin?
Şimdi şöyle, eee,
Yani biz şöyle söyleyelim, biz üç senedir yani borsa falan kovalamaya başladık, kripto para falan. Ama bunlar için de aynı şekilde bir sermaye gerekiyor. Yani kolay kolay olmuyor. Efe'nin de dediği gibi mesela doları yüksekten toplayanlar oldu. Mesela biz kırk bin lira falan bir yatırım yaptık ama bayağı zarara girdik. Hatta durmadan kontrol ediyoruz zarar var mı, kar var mı falan diye. Yani bu şekilde devam ettiği sürece hiçbir şekilde kendilerini düzeltemezler.
şimdi şöyle de bir şey var. Şuradan kaç kişi çevirirsek çevirelim. Benim de bu arada yurt dışına çıkma hedefim var. Vize başvurum da onaylandı. Allah'ın izniyle çıkacak.
Az önce onaylandı daha. on beş dakika önce onaylandı.
Az önce onaylandı. Teşekkür ederim. Ya ben aslında yurt dışına çıkmak istemem kendi ülkem varken. Daha önce çok gezdim. Türkiye gibi bir yer gerçekten yok. Yok yani dünyada Türkiye gibi bir yer başka bir yer yok. Çıkarsam tek sebebim ekonomi. Sadece ekonomi. Ben bur- burayı çok seviyorum. Bütün ailem, arkadaşlarım, her şeyim burada. Ama şu an hükümet beni yurt dışına çıkmaya zorluyorsa bir sıkıntı var demek burada. Ve bunun da düzelmesi gerekiyor bence artık.
Burada kendi ekonomini düzeltemiyorsun kendi çabalarınla, değil mi?
Aynen. Aynen. Ben şimdi e, yazın üç ay boyunca bir gün ara vermedim, tatil vermedim. Şimdi üniversiteye de hazırlanmaya çalışıyorum. Ben sabah yedide okula gidiyorum. üçte çıkıyorum. Sonra işe gidiyorum. Zaten eve geliyorum saat gece iki oluyor. Ben ders mi çalışayım? Ailemle vakit mi geçireyim? Kardeşlerimle mi vakit geçireyim? Hiçbir şey vaktim kalmıyor yani. O yüzden yurt dışı.
Başarılı olmak zor yani.
Aynen, çok zor ya, çok zor. Hele yani şöyle bir saçmalık var. Asgari ücret dört bin iki yüz elli lira. Öğretmen maaşı dört bin üç yüz lira. Adalet nerede burada? elli lira için mi insanlar öğretmen oluyor? Ben mesela polislik için uğraşıyordum.
Yani şu kafede çalışın, asgari ücret olun, hiçbir farkı yok yani ya.
Evet.
Hiçbir farkı yok yani hiç.
Değeri yok yani.
Yani insanlar burada belki lise mezunu bile değil, benle aynı parayı alıyor. Neden yani? Ben hayatım boyunca okuyacağım, üniversite okuyacağım. Burada çalışan adamla aynı maaşı alacağım. Şimdi her şey para değil okey ama insanlar para için çalışıyor. Yani parasız hiçbir şey olmuyor. Bunu demek istiyorum sadece.
Peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
Bir yerde yayınlanacak mı?
Dost bakış bir de kardeş bakış.
Yayınlanacak. Dost Bakış benim kanalım. Kardeş Bakış kız kardeşimin kanalı.
Tamam. Tamamdır.
Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz. Beğene tıklayabilirsiniz ve kız kardeşimin kanalında da yine benzer soruları soruyoruz. Kardeşimin kanalının adı da Kardeş Bakış. Onu da kaçırmayı unutmayın. Kaçırmayın <laughs> videolarını. Mutlu yıllar. Sevgiler.